Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 6 1914'te Çifte Monarşi devam ediyor arkadaşlar. En son 1 ve 2. savaşı yapmıştık. Şimdi 3 ve 4'teyiz. İlk önce 3. savaş olan Limanova Muharebesi'ndeyiz. Ne diyor? Ivanov, buradan ayrılırsak doğrudan Macar Ovası'na gidebiliriz. Hotzendorf diyor ki Rus ordusunun cephedeki askeri gücü gerçekten güçlü. Güç biriktir, dolambaçlı yoldan git ve arkalarından saldırıya ihtiyacın var. Bu onları geri çekilmeye zorlar diyor. Borovic diyor ki iyi, birlikler toplanıyoruz. Toparlanalım bakalım. Neler olacak? Bunu Ludendorff'a verdim. Bunu Bismarck'a verdim. Böyle devam edelim. Kaç geliyor? 6 geliyor. Gelsin, o da güzel. Bunu mu alsak, bunu mu alsak? Neyse, Macar süvarisini alalım. Onu da Moltke'ye verelim. Devam edelim. Haydi bakalım. İlerleyelim. Sağlam oldu. Burada biraz beklesin. Güzel. Onu savunma birimini imha etmeye başardık. Tamam, gayet iyi gidiyoruz şu anda. İyi ilerliyoruz.
Neyse. İdare ediyoruz şimdilik ama iyi gittiğimiz söylenebilir. Şu şehri alabilirsek daha da iyi gidecektir. Tamamdır. Güzel. İyi gittik. Hızla sonuca gittik arkadaşlar. Çok sağlam vurdu. Hızla ilerliyoruz. Şunu da bunu halledelim. Bir tane piyade çıkartayım. Maksat işimiz görülsün. Ama pek sağlam vuramıyor. Acaba sen nereye gidiyorsun? Kalsana orada. Hemen buraya bir gidelim. Şöyle gelelim. Daha iyi olur. Hemen generali yok edersek daha iyi olacak. Gayet güzel. Bir tur daha geçelim. Artık son tura doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Tamamdır. Şöyle yapalım. Buranın biraz daha canı var. Şöyle. Bir tane Zeppelin alalım. Bir tane daha alalım. Şuraya bir tane daha hafif piyade alalım. Artık yok olsun ya. Genelvere geliyor vallahi. Bir tur daha geçelim. Şu Zeppelin'i artık kullanalım şurada. Güzel. Burada bitti arkadaşlar. Biraz zor oldu ama değdi. Şimdi bir diğer savaşımız olan dördüncü savaştayız arkadaşlar. Przemysl kuşatması. Gerçi nasıl bir isimse pek anlayamadım. Bekle askerler. Güçlü kalemiz yok edilemez. Tek sorun şehri geçen ve bize saldırmak için düşman tarafından kullanılan nehir diyor. Dimitriyev diyor ki birçok yönden daire oluşumuna dikkat edin. Er ya da geç bu şehir bizim olacak. Haydi bakalım. Ne alabiliyoruz? Bir tane Boroviç'i alalım. Hindenburg'u alalım. Ludendorff'u alalım. Bir tane daha zırhlı araç çıkardım. Bunu Moltke'ye alacağım. Bunu Mustafa Kemal'e alacağım. Bunu Bismarck'a alacağım. Tamamdır şu anlık. Neyse bir tane daha alalım. Bunu da Beseler'ı alalım. Tamamdır. Çok general aldım. Buradan da generalsiz geçilmiyor yani. Sondu. Haydi bakalım. Mücadelemiz son sürat başlayabilir.
Şöyle çekelim. Ludendorff'u buraya alabiliriz. Güzel. Gelelim buraya. Tamamdır. Şu anlık iyi gidiyoruz. Daha birkaç tur oldu ama daha da iyi olabileceğiz. Şunu şöyle alayım. Tamamdır. Ortada kalmasın. Güzel. Geriye daha 16 tur var. Gerçekten bunlar sağlam gelecek gibi duruyor. Şu generali buradan bir yok etmek gerek. Şunu bir indireyim ben buradan. Devam edelim. Evet, karşıdan da destekleri geldi. Tamamdır. Şöyle öne alabilirim. Şunu hemen buradan bir geriye çekelim. Çünkü bize çok lazım olacak. Gerçi paramı niye harcadım? Onu da bilmiyorum yani. Gelen tur 55 veriyor. Şöyle şunlarla geri çekilelim.
Güzel, şimdilik iyi gittik. Bakalım bir tur daha geçelim. İyi, asıl kuvvetleri bekliyoruz. Maşallah 110 vurdu. Şurada bir tane hafif topçu alayım. Bize lazım olur gibi duruyor. Orayı biraz bozalım. Evet, oralardan da kuvvetler geldi. Burayı yok etmekte biraz geç kaldık. Neyse, önemli değil, yok ederiz. Hafif piyade alayım. Şöyle öne sürdüm. Devam edelim. Güzel, en sonunda orayı yok etmeyi başardık. Şimdi gelelim şöyle. Pek de bir şeyleri kalmadı açıkçası. Gerçekten orada sağlam vurdu. Neyse, biz devam edelim. Burada kötü bir performans oldu.
Tamamdır. Buradan bir şey yapamaz mıyız? Bir tane Zeppelin aldım. Belki bir gün işe yarar. Yok olsan diyorum artık. Çok olmaya başladın çünkü. Güzel, o da gitti oradan. Bir tur daha geçelim. Gayet iyi gidiyoruz. Biraz zorlansak da idare ediyoruz. Sadece elimizde Zeppelin var. Aynen, buradan da geldi. Neyse, burayı biz savunmayalım artık. Gitsinler. Savunacak bir şey kalmadı oranın. Orası çoktan düştü. Şuradan yine piyade alalım. Yine aman topçusu alamıyoruz. Neyse, normal topçu alalım. Bunu nereye çıkartalım? Neyse, buraya çıkartalım. Tamamdır. Gayet iyi gidiyor. Son 3 tur arkadaşlar. Umarım başarabiliriz. O gitti oradan. Ludendorff'un canı da giderek azalıyor.
Güzel, o da gitti oradan. Fazla bir şey kalmadı. Bakalım yine geçelim turumuzu. Tamamdır. Bunu bir geriye çekelim. Şuraya. Artık son bir tur. Bir tur sonra savaş sona eriyor arkadaşlar. Dinlendikten sonra devam edelim. Efsane oldu. Zeppelin'i de buna kullanalım. Başka kullanılacak yer kalmadı. Neyse arkadaşlar, bu da bitti. Bir sonraki turlarda, bölümlerde görüşürüz. Kendinize